Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz yine, aynen. Şu an part ikideyiz, yeniden başlamıştık bildiğiniz gibi. Geçen bir dünya oluşturmuştuk işte, ben de ile biraz bir şeyler yaptım yani, çok değil, biraz yürüdüm, bir de biraz taş maş falan topladım. Öyle yani, laf fazla uzatmadan gözlerimize görelim de, bence daha iyi olur. O zaman ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Kanala abone olup bildirim zilini açmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Aynen açıldı şimdi. Evet, shader'ı yükledim bu arada. Bir de şu X P Bar'ın R G P modunu buldum. Onu da yükledim. Şu oyunun sesini biraz açayım mı? Yani çok da sesli olmasın istiyorum da. Şu iyi gibi ya, aynen şu iyi gibi. Şimdi gece olmuş, yatalım. Evet, bugün keşif falan yapacağız. Belki şey buluruz. Ne bileyim ya. Şuralarda bir yerde maden görmüştüm. Aynen, tam da gözüme ilişti. Şu, şu meşaleleri bir toplayalım. Anasını satayım. Minnacık şeyler, işaret bile zor gidiyor. Tamamdır. Şimdi kömür mömür demir falan var. Bunları hep toplayacağız. Tüh. Anda geldim. Şu demirleri alalım. Güzel. Üç tane de üç tanedir. Ne yapalım? Bak. Bak. Mükemmel.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Aynen, hemen şunları da alalım. Geçenki video biraz heyecansız geçmişti ya. Bu sefer daha güzel bir video yapmayı planlıyorum. Bakalım videonun gidişatına göre olacak onlardan. Şöyle bir çıkabilseydik ha. Kömür de toplayalım. Büyük ihtiyaç. İyi kömür var ha. Tamamdır. Orada kömürleri de aldım. Bakalım başka şu an bir şey kaldı mı? Aha. Var ya, fena kömür var ha. Şunları da bir toplayayım.
Orayı da hallettim, tamamdır. Şu an durum böyle. Sandığa bakalım bir. Sandıkta da bunlar var. Şunu şunu ekleyelim. Şimdi öncelikle fırına şu demirleri koyalım, bir ısınsın. Sonra yirmi altı tane de burada kömür varmış. Güzel. Biraz meşale yapalım. Yoksa var mı lan şurada? Aynen varmış. Gerek yok o zaman. Güzel yapmışız. Hiç hatırlamıyordum da. Şöyle alalım, alalım.
Okuduğun mektebin amına koy.
Yani Türkçeyi unuttum. Şu elmayı da alalım. Karnımız doyurur. Pişmiş etimiz yok. Şu an durumumuz bu. Ben de gidip biraz avlanayım bari. Ne yapayım? Şurada inek, domuz falan var. Onları avlayalım. Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Neyse. Domuza da selamun aleyküm değildir mi? Değil mi lan koyun? Sana selamun aleyküm kardeş. Güzel. Hemen şunu da alalım arkadaşlar. Dün misafirliğe gittik de çok geç geldik. O yüzden video atamadım. Yazmıştım zaten, görmüşsünüzdür. Güzel, bunun işinden üç tane çıktı. Fidan da al şuraya ek. Belki yetişir. Şurada da var bir tane. Demirlerin son durumuna bakalım. Güzel, on tanesi ısınmış bile. Şöyle şunları sandığa bir yerleştirelim. Aynen. Şimdi demirler hala ısınıyor, ısınsın.
One hour.
Demirler herhalde ısınmıştır. Ben de gittim biraz odun topladım. Tamam, karnımızı da doyurduk. Güzel, demirler hallolmuş. Biz de et pişirelim o zaman. Şu domuz etleri fazla, onları bir pişirelim. Bu arada arkadaşlar biz elhamdülillah Müslümanız ama oyunda domuz eti yiyebilir. Yani gerçekte böyle bir şey yapmayın kesinlikle. Sanmıyorum da yani ben yine de diyeyim. Şimdi şu kütükleri tahtaya çevirelim.
Güzel, tamam. Sen bir miktar da bizde varmış. Onları bir koyalım. Biz zaten ev yapacağız. Şu anlık değil de yaparız bir ara. Şunlar da pişsin bir. Ben de gideyim biraz da odun toplayayım. Evet, biraz topladık yine. Gidip şu etleri alalım, zaten akşam oluyor, yatacağız. Bu arada arkadaşlar elektrik süpürge ses gelebilir. Yani şu an elektrik süpürgesi çalışıyor, kusura bakmayın. Ben de şuraya bir çıkabilseydim Allah'ın izniyle. Hop, güzel. Hemen uyuyalım. Tamamdır. Şimdi şu kütükleri biz yine bir tahtaya çevirelim. Güzel. Tahtalar da birikiyor yavaştan. Şunu da şuna ekleyelim. Güzel. Beş tek tam var. Bir tane de yarım var neredeyse. Şimdi o zaman bir demir eşyalara geçelim mi diyorum, yoksa zırh mı yapalım? Zırh mı yapsak, eşyaya mı geçsek? Aslında zırh yapmak bence daha mantıklı şu an. Yine taş eşyalarla geçiniriz şimdilik. Bir göğüslük yapalım. altı tane kaldı. Pantolon yapamıyoruz. beş taneye de kask yapalım. Bir tane kaldı, o da sandığa atalım dursun. Ne yapalım? Şunları hemen bir giyinelim. Ocaktan yemeğimizi alalım. Kömürü al. Sandıktakini ekle. Çubuğu koy. Eti ye. Tamamdır. Şimdi aa dur, şu bir demirle de kalkan yapalım. Aynen aynen, iyi aklıma geldi. Bir tane de kalkanımız olsun yani. Güzel. Şöyle de yapalım. Tamam. Kalkanımız da var. Şu an creeper'lara karşı bir nebze daha güvendeyiz. Şöyle hemen şunu da alalım. O kadar fazla fidan var ki yerlerde. Bunları hep geri ekelim ya. Yine ağaç yetişsin.
Aynen kardeşim.
Yün ektik. Güzel, belki koyun ağaçlarımız çıkar.
Tamam, şöyle ektik, oralarda yetişir. O da ne? Tüccar ve lamaları en sevmediğim canlılar.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım, gücendim.
Gel lan buraya. Diğer ikili nerede? Lan? Diğer ikili nerede domuz? Ulan şu düştüğümüz duruma bak. Lama arıyoruz anasını satayım. Oğlum burada çok engebeli yer ya. Buradan gideceğim de. Allah'ın izniyle. Neyse. Bir gün illaki ayrılacağız. Biz de ne yapsak o zaman biraz daha ağaç toplayalım. Balta da yapayım. Şöyle. Taş, çubuk. Bir şeyin sesini duydum. Bir canavar sesi duydum da. Şöyle bir bakalım. Tüccar da oradaymış ya. Şu an gitmeyeceğim yanlarına. Neyse. Biz de balta yapalım. Güzel, bu kadar balta bizi götürür. Şöyle hemen şunu şuraya alayım. İşe koyulalım.
A few moments later.
Ya meşeler bitiyor, aşağıya doğru büyük orman ağaçları var. Şu taraflara gireceğiz de. Şu an başka bir şey planlıyorum. Başka şeyler yapalım. Mesela şuradan bir taşınalım bence. Öyle düşünüyorum. Şu an şöyle bakıyorum. Bence artık yol alalım. Vakti geldi. Şöyle ocağı al, crafting table al, sandığı al. Gidelim ya.
Ve eşyamız da kalmadı. Bakalım. Aynı. Envanterimiz de tam dolmamış. Şunu da alalım yolda giderken. Bugün aksiyonlu bir bölüm yoktu böyle. Hiç canavarla falan dövüşmedik. Ama olsun yani. Gelişiyoruz, ne diyelim. Geçenki video biraz heyecansız geçmişti ya. Bu sefer daha güzel bir video yapmayı planlıyorum. Vallahi arkadaşlar ben gelirken şu ağaçlar falan toplarım video haricinde. Artık ne yapalım, videoyu bitirelim yani. Bugün böyle geçti. Biraz sıkıcı bir video olabilir, belki sıkabilir. Ama böyle geçti, ne yapalım. Yani videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı ve videolarıma like yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.